Bakın burada görüyorsunuz, restore edilmeden önce Atatürk'ün, büyük önderimizin bin dokuz yüz otuz yedi ya da otuz altı, ben otuz yedi diyorum ama görüntü otuz altı diyor.
Siz daha önce bunun bir kısmını paylaşmıştınız. Şimdi verdiğiniz kısım daha ilerisi değil mi?
Atatürk'ün gerçek sesi olarak e, biz kamuoyuna paylaşmıştık. Ses senkronizasyonu ve ses restorasyonu da yapılıyor. Bu filmde sadece görüntü restorasyonu yapılmıyor. O zamanki teknolojinin aksaklıkları da giderilmeye çalışıyor. Nedir? Senkron tutmuyorsa işte sesi hızlı oynatırsanız ses çok ince, e, tuhaf bir hale geliyor. İşte Atatürk'ün sesinde yaşanan en büyük problem buydu. Bunlar da giderilmeye çalışılıyor.
Sayın milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak beşinci devrenin ikinci senesini açıyorum. Sayın milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak beşinci devrenin ikinci senesini açıyorum. Derhal söylemeliyim ki, bu seneki çalışmalarınız da memleket ve millet işlerinde yeni eğrilikler ve ilerlemeler yapacağına kaniyim. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sükûn içinde milli ve insani ülkeye aşk ile koşan kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu.
İdarede ve adliyede yeni kanunların ve yeni teşkilatın vatandaşı sevindiren neticeleri görülüyordu. Ekonominin her sahasında ve memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur. Seneler geçtikçe milli ideal verimleri güvenle çalışmada, ilerleme hevesinde, milli birlik ve milli irade şeklinde daha iyi gözlere çarpmaktadır. Bu bizim için çok önemlidir. Tatbikat devresinde bulunduğumuz için hava kuvvetlerimiz arzumuz derecesinden henüz uzaktır. Kuvvetli bir hava ordusu vücuda getirmek yolunda iyi neticelere doğru emniyetle yürümekte olduğumuzu ifade ederken, hava taarruzlarına karşı milletin hazırlanması için de ayrıca alakanızı uyandırmak isterim. Bu sene içinde arz-ı ulusal bakımdan bizim için mes'ud hadiseler oldu. <coughs> İngiltere Kralı Sa Majeste sekizinci Edward'ın mütenekkiren ziyaretini ve Boğazlar'da yeni rejimin Montreux mukavelesinin derpiş ettiği veçile tatbike başladığını bunların başında olarak zikretmeliyim. Tanışmakla bahtiyar olduğum İngilizlerin büyük kralı ile aramızda husule gelen dostluğun milletlerimizin temayülatına uygun olarak iki hükümet arasında fiilen inkişaf etmekte olan samimi münasebet üzerinde hayırlı tesirine şüphe yoktur.
Bundan böyle muharip herhangi bir devletin harp sefinelerinin boğazlardan geçmesi memnudur. Bu münasebetle karada ve denizde büyük komşumuz Sovyet Rusya ile aramızdaki on beş senelik, on beş seneden beri her türlü tecrübeden geçmiş olan dostluğun ilk gündeki kuvvet ve samimiyetini tamamıyla muhafaza ederek tabii inkişafında devam ettiğini beyan etmekle de ayrıca memnuniyet duyarım. Ağır ve önemli işleriniz size millet yolunda esaslı hizmetler hazırlamaktadır. Milletin sevgileri hayırlı ve faydalı çalışmalarınızda daima sizinle beraberdir.